Stratejik konumu, verimli toprakları ve doğal kaynaklarının zengin olması sebebiyle ilk çağlardan bu yana birçok devletin hakimiyeti altına giren, başkentlik yapan, adına devletler kurulan kent Ahlat. Ahlat, Anadolu'daki Türk varlığının temeli olan Malazgirt Savaşı'nın planlama ve hareket noktası olması hasebiyle Anadolu'nun giriş kapısı ve tapusu niteliğindedir. Özellikle Orta Çağ'da büyük çekişmelere sahne olan Ahlat, Doğu Roma'dan Anadolu Selçuklulara, Ahlat Şahlardan Eyyubilere, Moğollardan Akkoyunlulara, Safevilerden Osmanlı Devleti'ne kadar çeşitli devletlerin idaresinde kalmış ve son olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nde hayat bulmuştur. İslam dünyasında Kubbetül İslam olarak da bilinen Ahlat, yıllardır kadim tarihiyle hem Türk tarihine hem de İslam tarihine ışık tutmaktadır.
Bulunduğunuz şehir belki bugün bir ilçe olabilir ancak geçmişin en satvetli merkezlerinden biri. Başkentlik yapmış, adına devlet kurulmuş. Ahlat Şahlar Devleti, Ahlat adına kurulan bir devlet. Kendisinden önceki dönemlerde de çok ihtişamlı efendim merkezler anlamında yer almış ve bir nevi bölgenin Çukurova'sı olarak da tarımsal alanda muhteşem bir zenginliğe de sahip bir merkez.
UNESCO Dünya Geçici Mirası'nda yer alan Ahlat, ana listede de yer almak için emin adımlarla ilerliyor. City Slow, sakin şehir unvanına da sahip olan Ahlat, bu özelliğiyle de dünyadaki iki yüz marka kent arasına girmeyi başarmıştır.
Bura bir insanlık mirasıydı ve biz Dünya UNESCO e, geçici listesinde yerimizi almıştık. Şimdi de ana listede yerimizi almaya gayret ediyoruz. Ahlat aynı zamanda kriterlerini tamamlayarak takriben dünyada iki yüz tane şehirden biri olan Cittaslow veya sakin şehir dediğimiz şehirde de ünvanını alarak yerini aldı. Ülkemizde sadece on altı tane bulunan ama dünyada iki yüz tane şehirden birini efendim İtalya'nın Orvieto e, kentinde ödülünü alarak e, Ahlat bu çalışmanın içerisinde de e, e, sınıfını ortaya koyarak dünya kentlerinden, marka kentlerden biri oldu.
Van Gölü'ne kıyı olan Ahlat, yapılan altyapı yatırımlarıyla bölgeye rol model olarak da ön plana çıkıyor.
En önemli konu Van Gölü'nde bölgeye örnek olacak arıtma tesisini ihya ettik, çalıştırdık ve bugün arıtmamızla da ilgili kısacası bölgede model olarak kabul ediliyor ve çalışmamızı da yürütüyoruz. Ahlat yüzde yüz altyapısındaki bu sorunu gidermiş. Ee, kısacası yeni nüfus alanları, yoğunlaşma alanları eğer e, hariç bırakılırsa imar alanının içerisinde hiçbir sorun kalmamıştır.
Halkın uğraş alanlarından biri olan bastonculuk geleneği günümüzde de önemli bir kültür sanat faaliyeti olarak yer almaktadır. Özel teknikler kullanılarak yapılan bu bastonların her biri büyük emekler ve özveriler neticesinde oluşturulmaktadır. Ağaca ilginç ve bir o kadar da yaratıcı figürler aktararak bu konudaki ustalıklarını gösteren ilçe halkı bu yeteneğini önemli bir kültür turizm aracı olarak kullanmakta ve başarılı olmaktadır.
Yine el sanatlarına çok önem verdik. Bastonumuzu bir marka haline getirdik. Bir dönem sadece devrek konuşulurken şimdi Türkiye'de bir numara Ahlat bastonu gündeme gelmiştir. El sanatlarında üzerimize düşen neyse mutlaka onu da yerine getirdik.
Tarımsal zenginliği ve yeraltı zenginliğinin birçok örneğini görebileceğimiz Ahlat'ta bu alanda yapılan sanayi tesisleri de hem bölgenin istihdamına hem de ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.
Ahlat artık Türkiye'nin en önemli tarım tohumu üreten, patates tohumu üreten merkezlerinden birine. Pancar öyle, fasulye böyle, birçok alanda endüstriyel yatırımlara girdik. Ahlat'ta BİMS yatakları vardı, pomza yatakları vardı, on beş tane fabrika açıldı. Şimdi yeni kuru gıda ile ilgili fabrikalar açılıyor. Takriben yirmiyi buldu. Belki birçok ilde olmayan sayı Ahlat'ta fabrika olarak hayat bulmuş oldu.
Burada yapılan her bir yatırım, ki iş dünyamıza sesleniyorum burada, yarın Türkiye'de karşılık bulduğu gibi yanı başımızda bulunan Kafkasya, Asya veya Orta Doğu devletlerinde de çok ciddi karşılık bulacaktır e, diyoruz ve bu şehri böyle takdim etmekle beraber herkesi de Ahlat'a davet ediyoruz. E, kendinizle buluşacaksınız, özünüzle buluşacaksınız. Ahlat e, bin yıl önceki başkentimiz.
Şehrin trafiğini rahatlatmak için ilçeye kazandırılan şehirler arası otobüs terminali, Selçuklu mimarisiyle modern mimarinin bir sentezi olarak ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Türkiye'nin tarihi kültürel mirasını en üst düzeyde taşıdığı adrestesiniz. Böyle tarihi bir şehirde de Ahlat'a yakışan bir otogarın olması gerekiyordu. Biz de yatırımlarımız arasında özellikle de şehri de rahatlatma adına, şehir trafiğini de rahatlatma adına takriben on dönümlük bir arazi üzerinde bir otogarı inşa etmiş olduk. Buradaki inşaatımızda dikkat ederseniz efendim bir taraftan milli mimarinin öğelerini çalıştırdık. Diğer taraftan da çağdaş mimariyi de e, konsept olarak ele aldık. Bugün de bölgeye model oldu, yıldız oldu. Ahlat yaptığı çalışmalarla bölgeye model olmaya devam ediyor.
Yaklaşık bin yıl önceki başkentimiz olan Ahlat, Sultan Alparslan'ın Malazgirt Meydan Muharebesi'ni başlattığı alan olarak da bir dönüm noktası özelliği taşıyor.
Burası dediğimiz gibi bizim bir yıl önceki başkentimiz. Bu vesileyle de aslında Çağrı ve Tuğrul Beylerin Anadolu'yu ilk keşif alanı ve İsfahan'dan Moğol ve Gaznelilerin efendim devlet düzensizliğinden kaynaklı tehdit altında olan Büyük Selçuklu'yu taşıdıkları son başkent. Daha sonra da malumunuz bin kırk Anadolu Selçuklu Devleti'nin de bütün temellerinin atıldığı alan.
Bulunduğumuz alan bin yıl önce Sultan Alparslan'ın Malazgirt Meydan Muharebesi adı altında tanımlanan savaşın gerçekleştiği alandayız. Bu alan öncelikle Sultan'ın Afşin ve Sanduk Beyleri gönderdiği ve bütün ordusunu topladığı alan ve yirmi dört Oğuz boyunun toplandığı bir yerden bahsediyoruz. Ahlat Şahlar Devleti'nin başkenti olarak da bilinen e, Ahlat e, merkezli devlet kuruluyor ve toprakları Tebriz'e kadar uzanıyor.
Ahlat şehri, tarihi mezarlıklarıyla ön plana çıkan bir ilçedir. Selçuklu döneminden kalan yaklaşık dokuz bin abide, Türk tarihi açısından önemli bir değere sahiptir. Bu tarihi eserlere imza atan önemli sanatçılar, Anadolu mimarisinin şekillenmesinde de önemli rol oynamışlardır. Sadece Anadolu'yla sınırlı kalmayan dönemin önemli sanatçıları eserlerini dünyanın birçok noktasına da ulaştırmışlardır.
Buradaki sanat, zanaat o kadar üst seviyeye ulaşıyor ki, değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz alan yeryüzünde hiçbir millete, devlete nasip olmayan dokuz bin iki yüz adet abidenin bulunduğu Selçuklu Meydan Mezarlığı. Burada yetişen alimler daha sonra İslam coğrafyasının birçok yerinde eserler ortaya koymuş. Anadolu'daki mimari bütün eserlere Selçuklu döneminde baktığınız zaman Ahlatlı ustaların eserlerini göreceksiniz. Sivas Divriği Külliyesi'ni inşa eden, ki UNESCO mirası içerisinde yer alan bu eser, Ahlatlı Hürremşah Ahlati'nin Muiz oğlu Hürremşah Ahlati'nin eseri olarak hayat buluyor. Yine Konya Alaaddin Keykubat'ta Mengü Minberti Ahlati'nin eserini görüyorsunuz. Mama Hatun Külliyesi böyle, Gevaş Külliyeleri böyle. Kısacası Anadolu'daki Selçuklu mimarisini inşa eden eserler oluşturan ustalar Ahlat'ta yetişiyor. Ahlat böyle bir külliye ve Ahlat'ta esnaf örgüle örgütlenmesi de çok üst düzeyde hayat buluyor. Anadolu'daki ilk esnaf örgütlenmemiz Ahlat'ta gerçekleşiyor. Fethi adıyla veya Fityan Örgütü olarak da bilinen teşkilatın buradaki eserleriyle karşı karşıyasınız.
Hemen arkamızda gördüğünüz Kadılar bölümü aslında devletimizin en üst düzeyde adaleti ele aldığını da size işaret eder. Burada daha bir ebat itibariyle diğerlerinden farklılığının altında yatan özellikle adalet vurgusu olarak ele alınmalıdır.
Sanat abidelerinde göze çarpan çift başlı ejder figürü, kültürel mirasın devamlılığına verilen değerin de bir yansıması olarak karşımıza çıkar.
Geleneklerimizin, harsımızın, kültürel mirasımızın devamı sağlanırken İslam'la buluştuktan sonra İslam'la çatışmayan ne varsa onu uyarlamayı da denemişiz. Karşımızda yine Hunlarda bir bayrak sembolü olarak da kullanılan çift başlı ejderi görürsünüz. Kulaklarıyla, burnuyla, yelesiyle e, aslında ölümsüzlüğü temsil eden, İslam'ın ruhaniyatına da e, uygun olan aslında nişan ifadesini tanımlayabiliriz. Bu ejder motifleri hemen hemen her mezar taşında e, yine e, kötü ruhlardan koruma adına geçmişten gelen o e, kültürü, yani bir nevi koruyucu unsur medeniyetini de devam ettirmiş. E, burada da e, bu objeyle bütün mezarların başında mukarnas gibi mimaride önemli olan bir doneyi e, görürken aynı zamanda da ejder başlarını görmüş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, yine kabristanımızda aslında abide alanımızda en ihtişamlı eserlerden biriyle, nadide eserlerden biriyle karşı karşıyayız. Burada ustanın özellikle çift şahideli ve sandukalı eserinde Allah'ın doksan dokuz isminden, yani Esma-ül Hüsna'dan elli beş tanesinin işlendiği bir mezar taşını görüyoruz.
Birçok tarihi eserin günümüze kadar geldiği Ahlat'ta Selçuklular dönemine ait lahit mezar özelliği taşıyan kümbet mezarlar bulunmaktadır ki bu mezarlar yörede sıkça kullanılan Ahlat'a özgü taşlarla yapılmıştır.
İlçede taş işlemeciliğinin ön planda olduğunun bir göstergesi olan bu kümbetlerde dönemin saygın kişilerinin mezarları bulunmaktadır.
Şu anda da Akkoyunluların bir imparatorunun kabrinin önündeyiz. Özellikle paylaşmak istiyorum. Uzun Hasan'ın öz torunu yani Rüstem Bey oğlu Emir Bayındır'ın kabiriyle karşı karşıyayız. bin dört yüz seksen dörtlerde inşa eden bu eseri ustanın ismi Babacan. Ustanın Azerbaycan'da da Şirvanşahlar döneminde ortaya koyduğu eserleri görürüz. Babacan Ahlat'ta da on tonozlu, altta kripta bölüm dediğimiz kabir bölümünün olduğu, üstte de duahane veya bir nevi çilehanenin de bulunduğu bir bölümden bahsedebiliriz. iki yüz on dönümlük bir alandan bahsediyoruz. Aslında daha sonra tahrip edilen bir yüz dönümümüz daha var. üç yüz on dönümlük bir araziden bahsediyoruz. Bu alan içerisinde takriben dokuz bin iki yüz tane şahideli e, mezarlığımız abide olarak varken yüz yetmiş sekiz tane de oda mezar diye tanımladığımız kurganlarımız mevcut. Bu kurganların e, özellikle de niteliklerini bahsetmek gerekirse birbirine geçişkenliği olan odalarda bir haneden ailenin e, tüm mensuplarının aslında metfun bulunduğu bir alanı bahsediyoruz. Bu mezarlıkta daha ortaya çıkarılmasını da beklediğimiz e, ciddi anlamda yüz yetmiş sekiz tane böyle bir e, oda e, kabir kültürü mevcut. Arkasından akıtları göreceksiniz. Yine bugün hep beraber kümbetleri müşahede edeceğiz. elli sekiz tane kümbetten on dört tanesi ayakta. Bu örnekleriyle de Ahlat, Alem İslam'ın kubbesi ünvanını, o Kubbetül İslam ünvanını e, zaten ayrı bir özellikle de taşımaktadır.
Tunç devri eserlerinden Osmanlı eserlerine kadar birçok tarihi eseri bünyesinde barındıran Ahlat Müzesi, bu güzide envanteriyle de tarihe ışık tutmaya devam ediyor.
Türkiye'nin en güzel güzide envanterine sahip bir müzedesiniz. Ahlat e, Müzesi.
E, bura aynı zamanda hem arkeolojik bir alanı ve yine bununla beraber milat öncesi süreci de e, ukdesinde taşıyan bütün envantere haiz müzelerimizden biri. Onun için de mutlaka görülmeye, gezilmeye değer Ahlat'taki çok büyük objelerden biri. Erken Tunç Çağı'nda Karaz bölgesi diye de adlandırılan büyük bir e, coğrafyanın aslında envanterine haiz ürünlerimizi burada hep beraber sergiledik, görüyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine müzemizde Orta Tunç Çağı'na ait insanların artık yapı malzemeleriyle beraber kullandıkları çanak çömlek türü ürünlere, ama bunların her biri aynı zamanda sanat değeri çok yüksek olan ürünlere rastlıyoruz. Orta Tunç Çağı'nı geçtikten sonra yine erken Tunç Demir Çağı olarak da tanımladığımız döneme hanımefendilerin her dönem kullandıkları o zengin e, envanteri burada da görürsünüz. E, Urartu dönemine ait olan bu zenginlikleri de hep beraber müşahede ediyoruz. Her döneme ait burada e, sikkeleri görmüş oluyorsunuz. Selekusiler, Partlar, Roma, Doğu Roma, e, Sasani, Abbasiler, Anadolu Selçuklu, Ahlat Şahlar ki bu çok önemli, bunu hep beraber göreceksiniz birazdan. Ahlat'ın devlet kurulan şehirlerden biri olduğunu göreceksiniz. Artuklu dönemi, Moğollar dönemi, İlhanlılar dönemi, Osmanlı dönemi ve nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Biraz önce hep beraber e, arkeolojik belleğimizi dolaşmış olduk. Şimdi de kentsel belleğimizdeyiz. Bu kentsel bellek tabii daha fazla e, bizim medeniyetimizin e, tasvir edildiği, tanımlandığı yer. Sultan Alparslan'ın o meşhur Cuma hutbesini okuduğu, namazını kıldığı ve bin yetmiş bir startını verdiği alandayız. Gerçekleştirdiğimiz bu müzede günümüze büyük bir e, envanter olarak kazandırılmış oldu.
Sultan Alparslan Obası. Türk tarihi için bir dönemin başladığı, her yıl festivallerin düzenlendiği tarihi mekan. bin yetmiş bir Malazgirt kutlamalarının ilk ayağının yapıldığı Ahlat.
Türkiye'nin en güzide millet bahçelerinden birindeyiz. Arkamızda hemen bin yetmiş bir Sultan Alparslan Obası var. En ihtişamlı aslında festival alanlarımızdan birindeyiz. bin yetmiş bir kutlamalarının biliyorsunuz ilk etabı Ahlat'ta, son etabı da Malazgirt'te gerçekleşiyor. Hem burada hem orada muhteşem bir şekilde bin yetmiş biri Büyük Türk Komutan Sultan Alparslan'ın emaneti ülkemizi yad ediyoruz. Bahçemizde hem camimiz, sosyal donatı alanlarımız, kıraathanemiz, elli tane dükkanımız, üç tane köprümüz, büyük bir derivasyonumuz, hipodromumuz ve yüz elli bin metrekare alanda dört helikopterin aynı anda inebileceği heliportumuz, seksen bin metrekare yeşil alanımız, efendim yine beş bin ağacımızın dikili olduğu ve yürüyüş parkurlarıyla da insanları mest eden bir güzellik var. Ahlat'taki külliye bizim vatan birliğimizi, toprak bütünlüğümüzü ve aynı zamanda insanlarımızın birliğini, kardeşliğini, bin yıllık kardeşliğimizi muhafaza alanı oldu. Böyle bir özellikti. Şimdi yanı başında Bakanlar Kurulu için inşa ettiğimiz dokuz blok misafirhane var. Bu şu anlama geliyor. Yarın Türk Devlet Teşkilatlarını burada ağırlayacağız. Türk Konseyi burada toplanacak. Orta Doğu'da devlet başkanlarımızı burada ağırlayacağız. Yine Allah nasip ederse yanı başımızda komşumuz İran'ı burada ağırlayacağız. Bu bölgenin yeniden ortak akıl merkezi, istişare merkezi olacak. Ahlat tarihteki fonksiyonunu, o satvetli günlerini e, inşa edecek bir akılla yoluna devam ediyor.
Ahlat folkloru yöre içerisinde bambaşka ayrı bir yeri vardır. Ee, geçmişten, tarihin e, derinliklerinden örfünü, adetini, yaşam tarzını, ananelerini taşıyan, maziyi atiye taşıyan bir figürdür. Folklorun tamamı budur. Ahlat folkloru Bitlis yöresi içerisinde ayrı bir yeri vardır. Toplamda yirmi dört tane oyun vardır. Bu oyunlar geçmişte yaşamış olduğu tarihi savaşları, bayramlarını, acı ve tatlı günlerini anlatan gerek el ile gerek ayak ile sunumudur.